Ne güzel.
Saygılar efendim, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ne güzel sizi görmek, sizinle bir arada olmak.
Sağ olun.
Onur duydum sizi görmekten, mutlu oldum.
Teşekkürler. Çok güzel bir şey yaptınız.
Ne güzel. <laughs> Evet.
Harikasınız Ekrem Bey, hakikaten harikasınız gerçekten.
Estağfurullah, estağfurullah.
Her şeyin İstanbul'a çok şey kazandırıyorsunuz.
İnşallah sizlerden aldığımız derslerle. <laughs>
Bundan tam 60 yıl önce ilk gidenler geride gözü yaşlı anneler, çocuklar, eşler bıraktı. Yabancıydılar. Almanya'nın çeşitli bölgelerine dağıldılar. Fabrikalarında çalıştılar. Zorlu şartlarda barındılar. Hem geçimlerini sağladılar hem de ekonomiye katkı sundular. Türkiye'ye dönenler de oldu, kalanlar da.
Bir yıl kadar önce kitap çalışmamıza start verdik. Berlin'de yaşayan gazeteci arkadaşımız Murat Tosun bu işin koordinatörlüğünü üstlendi ve Zoom üzerinden toplantılar yaptık defalarca. Kitap her iki tarafında bakış açısıyla ve her alanı içeren bir eser olmalıydı. Türk ve Alman araştırmacı yazarlardan oluşan 23 kişilik bir ekip kurduk. Amacımız 60 yıllık süreci objektif bir gözle anlatmak ve bu sürecin fotoğrafını çekmekti. Titiz bir çalışma yaptık. Misafir, göçmen, yerli, Almanya'ya iş gücü göçünün 60. yılı işte böyle ortaya çıktı. Kolektif bir çalışma olması, farklı alanları yansıtan değerli isimlerin bir araya gelmesiyle araştırmacılara da önemli bir kaynak olacağını düşünüyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi yayınları olarak özellikle zengin görsele de önem verdiğimiz üzere hem İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin hem kendi arşivimizin dışında Ruhr Müzesi Ergun Çağatay fotoğraflarını kullanmamıza destek verdi. Bu anlamda ben Ruhr Müzesi yöneticilerine ve Goethe Enstitüsü'ne bu anlamda teşekkür ediyorum.